Şimdi sabahleyin sabah namazına gireceğiz. Bayram namazına ve yarın kesenin ağzını açacağız. Cebindeki para ebediyen senin olmasını istiyorsan Allah yoluna sarf edeceksin. Hepsini değil. Ve mimma razaknahum yunfikun. Allah'ın taksimatı vardır. İmam Ali'ye sormuşlar. Zekat kaçta kaç ya imam demişler. Size demiş 40'ta birini vermek, bize hepsini vermek. Üçte kelleyi vermek demiş Hazret. Sözünde durmuş. Yetimleri, yoksulları sevindireceksin. Dulları, kimsesizleri. Arkadaşım vardı, öldü, çocukları yetim. Kapısını gidip çalacaksın. Ey baba dostları, nasılsınız bakalım? Bir isteğiniz var mı, bir arzunuz var mı? Memlekete mektup yazacaksın. Oradaki bulunan hesap akrabam var. Köylerin kapısını çektiniz, geldik buraya. İhtiyarlar var orada. Hamilelerimiz, teyzelerimiz, halalarımız, he? Komşularımız, onlara mektup yazacaksınız. Hak bunlar. İslam bunları emrediyor Allahü Teala Hazretleri. Yetimi giydir. Giydirmezsen bakarsın bir daha seneye senin çocuğun yetim olur sonra. O gelici bir geldi mi? Servi boylara büküp eyler keman, haykele ihsan eder vermez ama. Bir de bakıyorsun, senin çocukların yetim olur sonra. Senin ailen dul olur sonra. Param vardı benim hiç. Faydası olmaz. Bütün cihan senin olsa gamın gitmez, nedendir bu? Bak Resul-i Ekrem en güzel önderin senin. Bak ne yapmış bir bayram sabahı. Enes bin Malik Hazretleri diyor ki, bir bayram sabahıydı. Biz musalladan çıktık, yani camiden, namazdan çıktık. Cenab-ı Peygamber'den geliyorduk beraber, gidiyorduk. Baktık çocuklar diyor giyinmişler, oynuyorlar diyor. Çünkü bayram günü, malum insanınız bayram günü zenginler için bayramdır. Çocuklar için bayramdır ama bazı çocuklar için azap günüdür. Matem günüdür bazı aileler için. İyi dinle, hak vereceksin bana. Çocuklar oynaşıyorlar. Bir çocuk kenara oturmuş, boynu bükük, öyle bakıp ağlıyor. Efendimiz onu görünce Resul-i Ekrem rahmeten lil alemin. Allah'ın Rahman ve Rahim sıfatlarının tecelliyatı Cenab-ı Peygamber'dedir. Ondan zahir olmuştur. Görünce onu Efendimiz oraya vardı. Esselamu aleyke ya veledi dedi. Efendimiz çocuklara selam verirdi. Ve aleyküm selam. Niye ağlıyorsun evladım, bugün bayram dedi. Oynasana arkadaşlarından beraber. Ah efendim dedi. Bayram zengin çocukların dedi. Bizim için bayram yok. Bizim için matem var bugün dedi. Neden? Benim kimsem yok, garibim ben dedi. Babam gazada şehit oldu. Annem başka bir erkeğe vardı. Beni bakmıyorlar. Beni dışarı attılar dedi. Ben şimdi burada sürünüyorum. Bari bayram yapayım bugün. Karnım aç, sırtım çıplak. Sen yetim mi büyüdün, babalı mı büyüdün soruyorum sana. Sen bu benim bu sözümün tesirini anlayamazsın yetim büyümediyse yani. Aç ve açık büyümediyse, karnın aç olarak büyümediyse bilmezsin sen bu sözümün tesiri olmaz sana. Onlara bayram, bizim için matem günü dedi. Ben nasıl oynayayım, benim oynayacak yerim ben oynamak günü değil bizim için dedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mübarek gözlerinden inci taneleri gibi yaş döktü. Elinden tuttu, okşadı. Gel bakayım, senin baban Muhammed, annen Ayşe, ablan Fatime, kardeşlerin Hasan Hüseyin, ammin Ali olsun mu? He? He yavru? Sen Resulullah mısın dedi.
Cenab-ı Peygamber onu okşayarak aldı ve omuzuna bindirdi ve buyurdular ki yetime, kendi yetimine ve gayrın yetimine tekeffül eden kimse cennete benimle beraberdir. Şu iki parmağın gibi buyurdular sallallahu aleyhi ve sellem. Aldı hanesine götürdü, çocuğu büyüttü. Efendimiz alemin cemali gücünce kadar o yavru Efendimizin evinde kaldı. Sonra Cenab-ı Peygamber'in vefatından sonra Hazreti Ebubekir Sıddık onu tekeffül etti. Aldı o yavruyu. Ha şimdi senin önderin rahmetellil alemin o güzel Muhammed. Allah'ın Habibi sana bunları göstermiş. Ben sana gayet de basit olarak bunları anlattım. Böyle deryadan bir katre, şemsten bir hüzme, bir cüz olarak anlattım bunları. Elini vicdanına koy, cüzdanına değil. Banka defterlerin burada kalacak. Paralar da bankada kalacak. Sonra varisler tarafından taksim olacak ama sevmediklerine kalacak. Muhakkak bu böyle. Böyle mutlaka. Makamın sevmediğine kalır. Dükkanın sevmediğin tarafından satın alınır. Evin öyle. Düşman olan komşun olur evini senin. Adetullah böyledir. İstiyorsan eğer o kazandığın mal senin ebediyen senin olsun. Allah yoluna sarf eyle ki Allah 1'e 10 Ramazan evvel veriyordu. 1'e 70, 1'e 700 veriyor.